Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Bybit borsasının yapmış olduğu 30 dolarlık etkinlikten bahsedeceğim. Arkadaşlar etkinliğimiz 24 Mayıs ile 31 Mayıs arasında geçerlidir arkadaşlar. Bu etkinlik süresince 30 dolarlık trade ödülü kazanabilirsiniz. Yapmamız gereken birkaç basit işlem var. Bu işlemlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz etkinliklerden anında haberdar olmak için Telegram kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde etkinliğimizin detaylarından sizlere bahsedelim. Arkadaşlar dediğimiz gibi 24 Mayıs ile 31 Mayıs arasında geçerli olacak bu etkinliğimiz. İlk olarak 10 dolarlık USDT trade ödülünü kazanmak için Bybit borsasına kayıt olmanız gerekmekte. Kayıt olmak için de aşağıda vereceğim linkten gerçekleştirebilirsiniz üyelik işlemlerinizi. Üyelik işlemlerinizi tamamladıktan sonra KYC seviye 1 kimlik doğrulamasını tamamlamanız gerekmekte. Bu işlemi yaptıktan sonra otomatik olarak 10 dolarlık trade ödülü kazanıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında 20 dolarlık yine bir trade ödülü var. Bu ödül ise bu Bybit borsasına KYC işlemini yaptıktan sonra yeni kripto para varlığı yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Yatırdıktan sonra minimum 10 dolar değerinde yatırma yapmanız gerekmekte arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra size yine 10 dolarlık buradan pardon 20 dolarlık USDT trade ödülü veriyor arkadaşlar. Bu trade ödülünü nerede kullanabilirsiniz? Bybit borsasında vadeli işlemlerde bu 30 doları kullanıp karınızı çekebileceksiniz arkadaşlar. Etkinlik şartlarından biraz bahsedelim. Etkinliğimiz Bybit borsasına yeni kayıt olan kullanıcılara geçerli olacak. Ondan dolayı yeni kayıt açmaya özen gösterin arkadaşlar. Etkinliğimiz Türkiye kullanıcılarına özeldir diyor. Ve minimum buradan maksimum buradan 30 dolarlık ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. Etkinliğimiz dediğimiz gibi 31 Mayıs'a kadar geçerli olacak. Detaylar için Telegram kanalımıza katılarak sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Bu tarz etkinlikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.